Günaydın Galant. Dün gece kötü bir rüya gördüm. Filistinli siviller kişniş kullanarak İsrail'i işgal ediyordu. Acil yasaklayın.
Peki evlenen Filistinliler için ne yapmamızı istersiniz başkan?
Gelinliği yasaklayın Galant, gelinliği. İsrail sadece Filistin'in topraklarını değil, yasaklarla sosyal yaşamını da işgal altına almıştı. Mesela iki bin on altı yılından bu yana Filistin'e çikolata girişleri yasak. Basit bir çikolatanın İsrail'e ne zarar vereceğini düşünüyorsanız sıkı durun. Çünkü yasaklar bunlarla da kalmıyor. Sirke, gazete, patates cips, makarna, ısıtıcılar ve hatta kavanozlar. Liste bu şekilde uzayıp gidiyor. Neden bilmiyoruz ama Filistinliler ülkelerine yıllardır bunların girişini sağlayamıyor. Pardon. Dünyanın kahramanı, mazlumların dostu, nerede düşmüş bir millet varsa ilk yardımına koşan Amerika'nın senatörü John Kerry, Gazze'yi ziyareti sırasında makarna yasağını kaldırmıştı. Tüm bunlar dünyanın gözü önünde yıllardır devam ederken Gazze'de bir şeylerin yedi Ekim'de Hamas'ın saldırmasıyla başladığını iddia eden birileri varsa düşünmesini istiyoruz. Komşularınız çikolata yemenizi, gazete okumanızı, hatta evinizde kavanoz bulundurmanızı yasaklasaydı ne yapardınız?